Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Şok Marketi 12 Haziran indirim kataloğunu inceleyeceğiz. Başlayalım. Sinbo vantilatör 599 TL, sensörlü solar bahçe lambası 499 TL, mum efektli bambu bahçe lambası 199 TL, mum efektli bahçe lambası 139 TL, mum efektli meşale 149 TL, mutfak lavabo temizlik seti 129 TL, metal USB fan 109 TL, ahşap 4 katlı çok amaçlı raf 129 TL, mor ışık sinek öldürücü 169 TL, katlanır ahşap bistro set 1999 TL, Solar Free Fly LED bahçe aydınlatması 159 TL, sandalye minderi 45 TL, lukka ekmeklik 100 TL, metal narenciye sıkacağı 100 TL, döküm ceviz kıracağı 60 TL, çekirdek çıkarıcı 60 TL, cam sebil 249 TL, aloe vera saksı çiçeği 35 TL, tavşan kulağı kaktüs 15 TL, ABS valiz büyük boy 799, orta boy 699, kabin boy 549 TL, bavul içi organizer 139 TL, şampiyon akülü uzaktan kumandalı araba 4990 TL, pembe mavi bisiklet 2490 TL, Pilson kum ve su oyunu 499 TL, kırılmaz araba üçlü set 100 TL, çilek makyaj seti 100 TL, ibrikli büyük boy kova 100 TL, kova seti 80 TL, plastik top 30'lu 80 TL, su tabancası 99 TL, şehir temalı fırlatma seti 249 TL, oyuncak gitar 150 TL, metal jipler 80 TL, jumbo sürpriz yumurta 30 TL, su bombası balon 25'li 15 TL, Niloya bebek ve tospik 499 TL, Kurene futbol, voleybol, basketbol topu 179 TL, Kral Şakir karakterleri 129 TL, Barbie bebek doktor oyun seti 699 TL, Barbie bebek 129 TL, taşıyıcı tırlar 299 TL, hayvan dostu oyun seti 179 TL, çocuk ışıklı terlik 219 TL, çocuk sandalet aksesuarlı 119 TL, kadın erkek çift toka terlik 100 TL, çocuk çift toka terlik 100 TL, kadın terlik aksesuarlı 180 TL. TCL marka televizyon 17.999 TL, LG marka televizyon 19.500 TL, Samsung marka QLED televizyon 47.999 TL, Samsung marka OLED TV 41.000 TL, TCL marka televizyon 19.999 TL, TCL marka klima 32.499 TL, Baymak klima 23.499 TL, TCL marka klima 39.999 TL, Bosch marka klima 32.999 TL, çocuk Crocs terlikler 99 TL, çocuk Baby Shark Crocs 1099 TL, Crocs Klasik Alterian terlik 1799 TL, Crocs terlik 1099 TL. Crocs klasik platform beyaz terlik 1549 TL. Islak havlu 25 TL. Bebeland bebek bezi 250 TL. Sera buzdolabı poşeti 4 al 3 öde 37 TL. Fairy özel seri bulaşık deterjanı 449 TL. Fairy bulaşık deterjanı 394 TL. Pril losyon bulaşık deterjanı 50 TL. Bulaşık sıvısı Pril 58 TL. Pril klasik limon 5 kilogram bulaşık deterjanı 139 TL. Persil 10 kilogram çamaşır deterjanı 299 TL. Yüzey temizlik havlusu 50 TL. Genel amaçlı temizleyici 24 TL. Porçöz 1 litre 38 TL. Bingo yumuşatıcı 82 TL. Mintax 4 kilogram çamaşır suyu 79 TL. Mintax yağ çözücü 29 TL. Pembe düşler yüzey temizleyici 59 TL. Erkek çanta 99 TL. Adam marka tıraş bıçağı çift bıçaklı 40 TL. Adam marka tıraş bıçağı tek bıçaklı 22 TL. Adam marka tıraş bıçağı 3 başlıklı 76 TL. Gillette permatik poşet 58 TL. Arko tıraş kolonyası 100 TL. Arko klasik tıraş jeli 90 TL. Arko tıraş köpüğü 79 TL. Oral-B diş macunu 45 TL. Brut erkek parfüm seti 259 TL.